Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle klon oyununa girdik. Oyunun adını göstereceğim videonun sonunda. Yanımda Mettoş var. Değil mi Mettoş?
<laughs> Evet.
Evet, Mettoş'un klasik şeyleri ikide bir gülüp durur. Hadi gel Metehan.
<laughs> Çıkıyorum.
Zıpla. Gel hadi. Şimdi Mettoş ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne?
Bak altta şu var ya.
Vah.
Şu kolon. Bak şimdi onu tıkla bak senden bir tane daha oldu. Bak benden de bir tane daha oldu.
Evet.
Hadi böyle tıkla tıkla bir sürü olsun senden. Bak benden bir sürü oluyor. Bas tıkla tıkla şöyle tıklayacaksın, şöyle tıklayacaksın.
Ya öldüm. Öldüm.
Nasıl öldün?
Ölmedi lan.
Şöyle tıkla Metehan.
Dur. Dur.
Şöyle bak.
Tamam.
Hadi. Benden bir sürü oldu.
Dur beni bekle. Yapamıyorum.
Nasıl yapamıyorum?
Büyüyor mu? Oha. Büyüdüm.
Oğlum. Oğlum büyüme, gel buraya, küçül. Şunları sileyim.
Lan ne oldu ya? Lan ben şimdi. Bak büyüdüm.
Oğlum ben de küçüldüm sandım ya, havadaymış.
Ne bileyim, baksana bir tutuştu. Bir tutuştu, hepsi yanmış. Gündüz bu kadar değildi, alayı yanmış.
Şunu niye silemiyorum lan?
Ya
Metehan ben şunları siliyorum.
Ben çıkacağım ben.
Oğlum nereye gidiyor? Kocaman olmuş.
<laughs> Bak dedi.
Metehan tıklayıp deme.
Evet diyorum.
Ya silemiyorum şunları.
Dedim. Minicik oluyor bak. Minicik minicik minicik. Bak minicik oldu.
Şimdi oyun kasacak. Silemiyorum.
Bak minicik oldu. Minicik. Çok minicik.
Sila.
Bak minicik.
Sila şunu.
Minicik oldu lan. Bak minicik minicik lan. Bunlar ne? Abi neredesin?
Buradayım, gel.
Hı? Anne anne. Lan. Lan canı yaşıyor.
Gel gel, arkanda arkanda diyorum. Metehan nereye gidiyorsun?
Lan.
Ben seni... Metehan nereye gittin?
Nerede? Buradayım.
Gel yanıma. Hadi şunları da silince bitiyor. Mettoş. Şimdi bunları savaştıracağız.
Tamam.
Böyle savaşacaklar. Şuradan savaş şeyini alalım.
Ben de yapacağım. Ben de.
Hı?
Ben de yapacağım öyle.
Sen de mi savaştıracaksın?
Evet.
Ama benim yanıma gelsene. Sen benim yanıma gelsene. Bekle. Geliyorsun değil mi?
Oha!
Önüne geçmedikleri zaten belli oldu.
Ya,
Şirket ayrılmış, devlete değil.
geliyorsun değil mi?
Anladın mı? Sigortadan alacak. Yansın.
Aa geliyor.
Devlet diyor nasıl zaten o hal ilan etmiş ki ben her türlü alırım diyor.
Çünkü ben gündüz baktığımda belli 2-3 konteyner böyle yani belli bir yerde yanan.
Hadi. Oğlum boyunu küçültsene.
Kimyasal olduğu için şey yapmış. Gündüz bak müdahale etmişler komple bak.
Al.
Komple bak yanıyor.
Ama şöyle yap, bekle.
Mama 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 mi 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 mi.
Şirket olduğu için direkt sigortadan alır. Sigortalı
Metan. Bekle. Ben de düzelteyim şuradan.
Mi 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 mi.
Metan. Hazır mısın? Ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne yapacağız?
Bak. Şimdi hani böyle yaptın ya.
Yaptım.
Şimdi Metan. Oğlum alsana şunu.
Aldım.
Metan.
Ne?
Hazır mısın?
Hadi.
Bak gel.
Geldim.
Döveceğim lan seni. Öldüreceğim.
Ay ay ay.
Şaşa.
Ya.
Öldürdüler mi seni?
Evet.
Klonlarını öldürmüştür. Hazır mısın? Ben de klon yapıp bir şey yapacağım.
Bana da.
Oha 3 tane oluyor.
Burada varmış.
Başla. Sonra kim kalırsa ona daha iyi bakacak. Bence sonra şu kalacak. İzliyorum ben şu anda. Gel Mettoş.
Nerede?
Oğlum adam bizden önce oyunu ele geçiriyor.
Nerede? Nerede?
Dur dur arkandayım arkandayım.
Arkamda mısın? Nerede?
Şurada şurada.
Nerede? Ha?
Gel.
Nereye gitti?
Gel bak zıplıyorum.
Ya bekle bekle.
Bakalım sona kim kalacak. Dur ben de şöyle ittireyim ittireyim.
Gel bak. Lan lan ya öldürmediler. Öldürdüler yine.
Öldürdüler mi beni?
Ben neredesin?
Nasıl öldürüyorlar lan?
Yok beni mi öldürüyor? Neredesin?
Daha demin iki yerdeyim.
Hı? Camucun. Camucun. Camucun.
Değilim.
Camucun.
Oğlum neredesin?
Buradayım lan. Ayağın yanındayım.
Savaş.
Ayda. Çıkıyorum.
Neredesin oğlum?
Bak bak ben çıkıyorum lan.
Heh. Gel gel arkandayım.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Metan hangisi benim?
Bu.
Olmuyor mu?
Evet. Daha annemi.
Hadi bekle. Kapat gözlerini. Hangisi benim?
Bu.
Bakayım hangisi? Oğlum üstünde adım yazıyor ya. Hangisi benim?
Şu.
Değil. Hazır mısın?
Hadi.
Bum. Kaç Metan kaç kaç, öldürecekler seni. Ana arkamdan geliyor.
<laughs>
Ana öldürdüler beni.
Ya ben
Seni de mi öldürdüler?
ya bak yanında. Koşuyorum.
Onlar orada dursun. Ben şimdi onlara güzel bir bomba yapacağım.
Yapalım ben.
Yani şöyle bir bomba. Siz anladınız benim ne yapacağımı.
Neredesin?
Bum.
Neredesin?
Allah belanı.
Neredesin? Neredesin?
Geliyorum. Arkandayım.
Arkamdasın hocam. Hocam.
Metan hazır mısın? Ne yapacağım bak, hazır mısın?
Canım, canım, hocam, canım, hocam, canım.
Bum. Kaç.
Kaç, kaç, kaç. <laughs> Kaç, kaç. Böyle kaç.
De.
Koş, koş.
Sona kalan bu kaldı.
Koş, koş.
Ondan buna ödül vereceğiz.
Koş.
Al ödül.
Koşsana. Bak burada.
Al sana ödül. Allah belanı, kendime geldi ya.
Oo.
Adama bomba sıktım, kendime geldi. Neredesin?
Buradayım ha. Arkandayım bak çıkıyorum.
Geliyorum. Bu arada dün deprem oldu.
Ben dedim şey kafanı çıkarma.
Şey olsun.
O kafana.
Deprem oldu işte.
O bak, bak kafana çık.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kafana çık.
La kafama çıktı. Aa düştü.
<laughs>
Uy hadi çocuğa çıkak.
Hadi gidelim.
Çıkamıyoruz.
Çıkamıyorum.
Lan çocuk neredesin?
Burada.
Metan gel gel.
Ne? Neredesin?
Arkandayım.
Arkanda, arkanda, hocam, hocam.
Arkandayım gel, arkandayım.
Hocam, hocam.
Gel bir.
Hocam, hocam.
Şş, bir gel.
Hocam lan nereye?
Metan dur bir.
Gidiyorum.
Bekle. Bir şey yapacağım.
Ne yapacağım? Ben
Seyirciler ne yapacağımı biliyor.
dedi.
Bence şey yaptılar.
Aa, öldürmeye çocuk. Lan o kaç kaç kaç.
Siz anlamışsınızdır. Değil mi arkadaşlar?
Kırık.
Şimdi arıyorum onu. Yani P'yi.
Kırık
Nerede ya? Bulamadım. Ya oğlum şey ementin.
Ya öldüm.
Metan neredesin? Tamam zaman oradasın. Hazır mısın?
Öldüm.
Al.
Canım bu hayır.
<laughs> Oğlum canı gitmiyor. Metan.
Bana da bombacı.
Metan gel bir. Gel bir. Ya arkandayım.
Bana da bombacı da. Bak neden?
Hayır. Hazır mısın? Bunu öldüreceğim.
Öldü. Mama mama mama.
Neredesin oğlum?
Mio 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 mio.
Bum. Oğlum bombam havada geziyor. Lan!
Büyüdüm.
Öldüm ben Mettoş.
Emine bak, bak ben büyüdüm.
Neredesin?
Bak ben büyüdüm bak. Ucuma.
Ya bak ya.
Lan.
Bekle.
Ben.
Bekle sen görürsün.
Lan.
La oğlum ne yapıyorsun?
Ben üşümem.
Sen görürsün. Al. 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 Al, neredesin sen?
Buradayım o. Bak beni yapma.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Aa! Düşürdü beni. Neredesin lan? Bak düşürüyor beni. Gel lan seni öldüreceğim.
Hayır.
Düş lan. La bak beni düşürüyor. Düş lan aşağı. Bomba atacağım sana.
Hayır, hayır.
Ölecek şimdi, geliyor.
Bombam nereye gitti lan?
Aa bitti. Biraz diyeceğim atladım lan.
Bum.
Lan abi öldü.
<laughs> Aa, canavar da değilsin oğlum.
Öldüm de.
Neredesin oğlum? Öldün mü?
Neredeyim lan? Neredeyim ben? Lan ben neredeyim?
Öldün mü?
Lan yine öldüm.
Neredesin?
Buradayım doğdum ha bak bir de mi?
Metan zıpla.
Diyorum.
Zıpla. Neredesin oğlum?
Minicik oldum.
Metan yerinde dur bir.
Yok.
Ne oldu lan? Nereye gittin?
Öldüm.
Nasıl öldün?
Öldüm.
Nasıl ölmeyi becerdin? Metan neredesin? Neredesin oğlum?
Buradayım. Montun yanındayım.
Benim yanımdayım. Benim yanıma gel. Göremiyorum seni. Karınca kadarsın.
Minicik oldum minicik. Minicik oldum. Ben bebekim.
Hadi Metan saklambaç oynayalım.
Ben bebekim.
Tamam. Ben de bebeğim. Bakayım.
Bak bebekim. Yok minicik.
Büyü, büyü o zaman.
Tamam. Büyüyorum.
Büyü. Kocaman ol.
Büyüyorum, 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 büyüyorum. Büyüyorum, büyüyorum, büyüyorum.
Neredesin lan sen?
Lan sen büyüdün.
Vay çocuk.
Büyüdüm ben. Önceden büyüdük.
Neredesin lan? Dur seni aramaya çalışıyorum.
Buradayım. Buradayım ha.
<clears throat>
Minicik olayım mı?
Hayır.
Ben evet.
Metan sen neredesin? Dur bir sana bakacağım.
Buradayım ben. Lan çocuk. Lan çocuk gelme, ne yapıyorsun? Aa, ben minicik olmak istiyorum.
Hani la?
Minicik.
Neredesin kocaman ol.
Minicik minicik. Minicik olmak istiyorum. Ben bebek olacağım.
Bakayım neredesin?
Bebek be. Buradayım bak büyük bebek. Oğlum ben bebek olacağım.
Tam bebek ol.
Kaç oluyor?
Havada uçuyor.
Nerede oluyor? Kaç oluyor? Oluyor lan.
Şuraya tıkla.
Bebek.
Oğlum sen havada uçuyorsun lan. Mettoş sana ne olmuş lan? Öldün mü? Lan oyuna ne oldu?
Başka oyuna girelim. Başka.
Neden?
Evet canım hadi ben başka oyuna gireyim.
Oha video 11 dakikalık olmuş. Oğlum dur dur. Videoyu kesek. Bugün sizlerle arkadaşlar Mettoş'la klon yapma oyunu oynadık. Dur oyunun adını göstereyim. Oyunun adı <laughs>
Kuru.
Sus. İşte böyle duruyor.
Kuru. Aa.
Oğlum video 11 dakikalık olmuş, biz daha oynuyoruz.
Tamam. Tamam.
Ya hadi bir çık ya. Oyunun adı şu arkadaşlar, 12 dakika olmuş.
Bir açtın mı?
Oğlum şu videoyu şey yapak var.
Ben ikna alacağım.
Oyunun adı şu klon.
Değil mi?
Clone şey işte, unutmayın adını işte. Bay bay. Bugün sizlerle şey oynadık. Metroş'la klon oyunu oynadık. Çok eğlendik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Bay bay.